18. Yani ara mesafeli olsun.
Orman Genel Müdürlüğü Aromatik Bitki Eylem Planı kapsamında Bolu'nun Göynük ilçesi Safranlar Köyü'nde 100 dönümlük araziye lavanta bahçesi tesis ediliyor.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Göynük Orman İşletmesi'nce 2018 yılında gelir getirici tür ağaçlandırma uygulamasında Safranlar köylülerine tahsis edilen badem ve ceviz ağaçlandırma sahalarına alt tür olarak lavanta ekimi yapılıyor. Temmuz ayında açan lavanta çiçekleri ekoturizmine hizmet edecek. Ayrıca dönümünden 10 kilogram lavanta yağı elde edilecek. Proje kapsamında bir dekara yaklaşık 20 bin lavanta dikilecek ve 1 ton lavanta yağı üretilerek köy ekonomisine 1 milyon lira ek gelir sağlanacak. Ekoturizm yoluyla ziyaretçilerin katkıları da katma değeri olacak. Safranlar Köyü aromatik kokulu köyler listesine girecek. Safranlar Köy halkına tahsis edilen 100 dönümlük bölgede belirli sayıda ekim yapılabilecek, bakımlarını da kendileri üstlenecek. Köy sakinlerinden Hatice Ünver, lavantayı ilk defa ekeceklerini söyledi.
Bilmiyoruz, öğreneceğiz.
İlk defa oluyor.
Evet, ilk defa oluyor, meraklıyız. Vallahi sevinçliyiz. Ne olabilir bilmiyorum. Herhalde lavanta yumuşatıcı olarak, kolonya olarak, yağ olarak.
Öyle bir şey olarak kullanıyordu galiba.
Maddi yönden zengin bir şey olarak, ihtiyaç olarak dikiliyor.
Suyu da gübreyi de.